Kral maceramız devam ediyor. Krallar, hikayeleri devam ediyoruz. Ee, şunu söylemek istiyorum ki, bakın birinci ve ikinci kralları okursanız, adından belli zaten. Krallar olarak geçiyor ya da birinci ve ikinci tarihleri okursanız, orada kaç tane kralın geldiğini karşıda görüyorsunuz zaten. İsrail'de kralların tarihini anlatıyor bu krallar. Tabi İsrail dediğimiz zaman hemen şunu da hatırlatalım. Bugünkü İsrail'i kastetmiyoruz. Ee, Musa, Yakup e, ve eski antlaşmada geçen e, İsrail halkından bahsediyoruz. Bugünkü İsrail'den bahsetmiyoruz. Bunun da açıklamasını yapalım. E, bu krallara baktığımızda, e, yani şu yazılanlara baktığımızda üç şık var yukarıda. E, hiçbirinin iyi olanların bile tam olarak bunu aslında yerine getiremediğini görüyoruz. Aslında bu seride iyi olanlara bakıyoruz. Yani sekiz tane iyi var. Ama gene tarihe baktığımızda, gene onları incelediğimizde, okuduğumuzda tam Rabbin gönlünü çeken, tam böyle Rabbin hoşnut olabileceği kral yok. Yani anlıca İsrail'in tanrısına tapındılar mı? Hayır. İsrail'i putperestlikten kurtardılar mı? Hayır. Ya da anlaşmaya sadık kaldılar mı? Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Ama Rab onlara gene lütfetti, iyi olanlara, onlara sabretti. Aslında burada şunu görüyoruz konuya gelmeden önce. Gerçekten Mesih'e çok ihtiyacımız varmış. Yani biz kendi hayatımıza da baktığımızda aslında bir şey yapamıyoruz. Onlara benziyoruz aslında. Yani kral değiliz ama Tanrı'nın yasasından, Tanrı'nın yollarından, Tanrı'nın sadık anlaşmasından uzaksak eğer, daha doğrusu Mesih'ten uzaksak, o acınası krallar gibi oluyoruz işte. Bunu görüyoruz bu kralların hepsini okuduğumuzda. Hiçbir tanesi başarılı olamıyor. Bizler kendi gücümüzde başarılı olamıyoruz. Biraz sonra Amasya'ya bakacağız. O da bir kraldı. Ee, onun da biraz hayatına bakacağız, inceleyeceğiz ve kendi hayatımızdan örnekler. Şimdi bunları okuyoruz, anlıyoruz. Peki bana bunun ne faydası var? Yani bu kralların tarihini okuduğumuzda yani bende ne olacak, ne hayatımda değişecek? Şöyle bir ayet var, diyor ki sonsuza dek ateşte yanma cezasını çeken bu kentler ders alınacak birer örnektir diyor.
Yani bu kötülükler olsun, yapılan kötülükler, tabii iyilikler de var ama bunlar bize bir örnek olsun diye yazıldı, bu kutsal kitaplara geçirildi. Yani boşuna okumuyoruz burada. Kötü olanları da görüyoruz ama ders çıkarabilecek miyiz acaba hayatımızda bunlardan? İşte bu en önemlisi bu. Şimdi yıl milattan önce yedi yüz yirmi ikiye geldik. Sonra bundan sonraki zamanda bu altmış dokuz yıl sonra içerisinde ne olacak? Artık Kuzey Krallığı kalmayacak kardeşler. Biliyorsunuz iki bölüm, iki tane Yahuda Krallığı ve İsrail Krallığı vardı. altmış dokuz yıl sonra artık bu krallık, Kuzey Krallığı bitecek. Bu süre zarfında da, bu altmış dokuz yıllık süre zarfında da Amasya, Azarya, Yotam, Ahaz, Hiskiya gelecek bu dönemde de aynı zamanda hangi peygamberleri peygamberlik edecekler? Hoşea, Yeşaya, Mika, Amos. Burada da yüz altı yıllık bir dönemi kapsayacak bu onların yaptığı peygamberlikler. İyi şeyler güzeldir ama sonu bazen kötü biterse üzülürüz değil mi? Dizilerde olsun, filmlerde öyle. Çok güzel başlıyor bir şey. Çok güzel, harika ama sonu kötü bitiyor. Niye kötü bitiyor? Ya bir araya düşmanlık giriyor, ya kin giriyor, ya nefret giriyor. Yani düşman bir yerden sonra saldırmaya başlıyor ve o zaman artık orada o şey iyilikle sonuçlanmıyor kardeşler. Filmlerde bunu her zaman görüyoruz. İşte Amasya'da da bu oldu. Başı çok güzel başlayan bir hikaye var ama sonu çok vahim bitti. Keşke böyle bitmeseydi. Şimdi elinizdeki kutsal kitaplarda ikinci tarihler yirmi beşi aça, açabilmek isterseniz açalım. Burada ben okuyacağım. Aslında okuduktan sonra anlayacağız bütün hikayeyi, bakacağız ama üzerinde de biraz konuşmak faydalı olur. Evet, Amasya yirmi beş yaşında kral oldu. Yeruşalim'de yirmi dokuz yıllık bir krallık yaptı diyor. Annesi Yeruşalimli Hoda'ydı. Amasya Rabbin gözünde doğru olanı yaptıysa da bütün yüreğiyle yapmadı diyor. Ne kadar kötü. Krallığı güçlendikten sonra babasını öldüren görevlileri öldürttü. Ancak Musa'nın kitabında yasaya uyarak çocuklarını öldürtmedi. Çünkü Rab ne babalar çocuklarının günahlarını ötürü öldürülecek ne de çocuklar babalarının diyerek herkes kendi günahı için öldürülecek diye buyurmuştu. Buna uydu hamdolsun. Amasya bütün Yahudaları topladı. Çünkü Yahuda'nın kralı zaten. Bütün Yahudalarla Benyaminleri boylarına göre yüzbaşlarını ve yüzbaşlarını, binbaşlarını denetime verdi. Yaşları yirmi ve yirminin üzerinde olanların sayım yaptı. Savaşa hazır mızrak ve kalkan kullanılan üç yüz bin seçme asker olduğunu saptadı. Şimdi bunu niye yapıyor? Bir planı var Amasya'nın. Bu kadar askeri bu kadar niye saydı acaba? Sizce neden olabilir?
Neyi çağrıştırıyor bu? Savaşı çağrıştırıyor değil mi? Planda bir savaş var. Bir savaşa gitmek istiyor aslında. Ancak İsrail'de yüz e, gümüş karşılığında yüz bin yiğit savaşçı da tuttu. Şimdi yüz bin, yani yüz tane talant, yüz talant veriyor. yüz bin seçme asker sapladı. Ve İsrail'de yüz talant gümüş karşılığında yüz talant da bayağı büyük bir para yani bu da. Bu savaşçıları tuttu. Peki tuttuğu askerler kimin askerleri? Düşman askerleri aslında. Burada İsrail diyor. Çünkü o zaman İsrail Tanrı'dan uzaklaştı. Aslında Tanrı halkı olarak anılmıyordu bile. Çünkü Tanrı'ya düşmandılar. Tanrı'nın yollarından gitmiyorlardı. Ama bu kral bunu yaptı. Neden? Bir savaş hazırlığı var. Bu sırada, bu sırada bir Tanrı adamı gelip krala şöyle dedi. Ey kral! İsrail'den gelen askerler seninle savaşmaya gitmesin. Çünkü Rab İsraillerle yani Efraimlilerle birlikte değil. Gidersen yiğitçe savaşsan bile Tanrı seni düşmanın önünde bozguna uğratacak. Tanrı'nın yardım etmeye ve bozguna uğratmaya da gücü vardır. Dedi. Bu peygamber Amasya'yı uyarıyor. Bak diyor, bunu yapma, gönder askerleri. Amasya peki diyor, şimdi tamam böyle yaptık ama ben yüz talant para verdim askerlere. Ayetinde diyor ki ya İsrail askerleri için ödediğim yüz talant ne olacak diye soruyor bu sefer de. Tanrı adamı Rab sana bundan çok daha fazlasını verebilir diye karşılık verdi. Bunun üzerine Amasya Efraim'den gelen askerlerin evlerine dönmelerini buyurdu. Yahudaları çok kızan askerler büyük bir öfke içinde evlerine döndüler. Tabii şimdi para alacaklardı, savaşacaklardı ama olmadı. Bu olay geri tepti. Amasya burada peygamberin sözünü dinledi hamdolsun. Devam edelim. Amasya cesaretini toplayarak ordusunu Tuz Vadisi'ne götürdü. Yahudalar orada on bin Seyit'i öldürdü. Sağ olarak ele geçirdiklerini on bin kişiyi de uçurumun kenarına götürüp orada aşağı attılar. Hepsi paramparça oldu. Evet, zaten sonunda biliyoruz amaç neymiş? Savaş yapmak. Yani birilerini öldürmek, almak. Bu arada Amasya'nın kendisiyle bize savaşa katılmamaları için geri gönderdiği askerler de tabi boş durmadılar. Samiriye ile Beykoran arasındaki Yahuda kentlerini saldırdılar. üç bin kişiyi öldürüp çok miktarda mal da yağmaladılar diyor. Devam edelim. Amasya Adomları bozguna uğrattıktan sonra dönüşte, dönüşte Seir kentinin putlarını yanında getirdi. Kendisini ilah olarak diktiği putlara taptı ve buhur yaktı diyor. Rab Amasya'ya öfkelendi. Onu bir peygamber göndererek halkını senin elinden kurt- kurtaramayan bu halkın ilahlarına neden tapıyorsun diye sordu. Peygamber konuşmasını sürdürmekteyken Amasya ona seni krala danışman mı atadık? Sus yoksa öldürüleceksin dedi. Onu tehdit etti yani. Peygamber Tanrı'nın seni yok etmeye karar verdiğini biliyorum. Çünkü sen bu kötülüğü yaptın, öğüdümü de aldırış etmedin dedikten sonra sustu.
Onun öğüdüne önem vermedi peygamber. Evet, Yahuda kralı Amasya, burada da görüyorsunuz zaten ikinci. Amasya e, danışmanlarına konuştuktan sonra, tabii danışmanlarına danışıyor. Bunun için peygamberin söylemi o kadar çok önemli değil artık. Oğlu Yohan ve oğlu, oğlu İsrail kralı Yoaş'a, İsrail kralı da Yoaş bu arada, gel yüz yüze görüşelim diye haber gönderdi. İsrail kralı Yoaş da karşılık olarak Yahuda kralı Amasya'ya şu haberi gönderdi. Lübnan'da dike, dikenli bir taç sedir ağacına kızını oğlunu eş olarak verdiği haber yollar. O sırada oradan geçen yabancı hayvan basıp çalıyı çiğner. İşte Adomları bozgunu uğrattın diye böbürleniyorsun. Otur evinde, niçin bela arıyorsun? Kendi başına da Yahuda halkının da başına da derde sokacaksın diyor burada. Ayetin devamında ama ne var ki Amasya dinlemek istemedi. Bunun böyle olması Tanrı'nın isteğiydi. Çünkü neden? Adom'un ilahlarına taptıkları için Tanrı onları düşmanın eline teslim etmeye karar vermişti bile. Ve devamında İsrail kralı Yoaş, Yahuda kralı Amasya'nın üzerine yürüdü. İki ordu savaştı. Yahuda'nın Betşemeş kentinde karşılaştılar. İsrail'in önünde bozguna uğrayan Yahudalılar evlerine kaçtı. İsrail kralı Yoaş, Yehoşafat oğlu Yoaş oğlu Yahuda kralı Amasya'yı Betşeme'de yakalayıp Yeruşalim'e götürdü. Efraim'in kapısından köşe başı kapısına kadar Yeruşalim'in surlarını dört yüz arşınlık bölümünü ona yıktırdı. Tanrı'nın tapınağında Oved Adom soyunun gözetimi altında altını, gümüşü, eşyalarını, sarayını, hazinelerini ve bazı adamlarını rehin alarak yanına alıp Samiriye'ye götürdü diyor. Ne oldu? Hazineler gitti, para da gitti, adamları da gitti, her şey gitti. İyi olmadı değil mi? Ölümü anlatılıyor en son bölümde. Kısaca ona da bir bakalım, sonra devam edeceğiz. Soru nasıl oldu? Yahuda kralı Yoaş oğlu Amasya, İsrail kralı Yoat oğlu Yoaş'ın ölümünden sonra on beş yıl daha yaşadı. Amasya'nın yaptığı öbür işler başında sonraki Yahuda ve İsrail krallarının tarihine yazılıdır. Rabbin ardınca yürümekten vazgeçtiği andan başlayarak Yeruşalim'de Amasya'ya bir düzen kurulmuştu bakın. Amasya Lakiş'e kaçtı, ardından adam gönderip onu öldürttüler. Ölüsü at sırtında getirildi ve Yahuda kentinde atalarının yanına gömüldü diyor. İşte bir kralın hayatı.
İyi başladı, iyi bir fırsat oldu onun için ama gurura kapıldı. Amasya büyük zaferler kazandı. Sonra ne oldu? Adomların ülkesine gitti ve putlarıyla döndü. Bir yere put girerse orada artık Rab işlemez. Aslında bugünkü konumuz bu. Ana konu bu zaten. Bu hikayenin ana konusu bu. Putun olduğu yerde Rab asla işlemez. Bu bizim hayatımız için de geçerli kardeşler. Adom'un ilahlarına taptıkları için Tanrı onları düşmanın eline teslim etmeye karar verdi diyor. Nereye takılırsan seni oraya teslim ediyor Rab. Bakın, nereye takılırsan, nereye bakarsan, nerede işlersen yüreğini, Rab seni oraya teslim ediyor. Rab'be teslim edersen, Tanrı'ya gelirsen, o zaman Tanrı'ya teslim olmuş oluyorsun. Putlara teslim olursan, Tanrı sana karışmıyor. Müdahale etmiyor Tanrı. Ama sonu çok acı oluyor. Kral kendi sonunu hazırladı aslında. Tanrı insana gelip insana yaklaşır, öğüt verir, sana yol gösterir ama eğer insan Tanrı'nın tasarımını kendini vermezse, itaat etmezse Tanrı'ya kalacak hiçbir şey kalmaz. Ne kalır geri? Yıkım kalır. Burada olduğu gibi işte. Yıkım oldu sonunda. Öyle ki canın acı çeksin, yansın. Tanrı her zaman el uzatır ama önemli olan ruh gözlerimizin açık olması ve o eli görmek, dua ederek Rabbin ruh gözlerimizi açması için daha çok ona yaklaşmalıyız bu ayetleri okuduğumuzda aslında. Ruh gözlerimiz kapalı olmaması gerekiyor. Senin elin uzandığı zaman görebilmem için. Amasya'nın tercihleri kimden yanaydı? Danışmanlarından yanaydı. Tanrı adamından yana değildi. Kendisine gelen bu eli gördü mü? Görmedi. Dünyasal dinler de bir aslında danışman olabilir hayatımızda. Bize öyle gelebilir, çok var dışarıda. Bırak Mesih'i, işte bunda kurtuluş var mı ki? Gel bize, işte dünyasal dinler böyledir. Bize bir şekilde danışmanlık yaparlar. Hoş görünür bize. Ama onların sonu yıkımdır.
Dünyasal görüş açısıyla hareket edenlerden fayda yok bizim hayatımız için. Her zaman bizi düze çıkaracak Tanrı'nın kelamıdır. Başka bir şey bizi düze çıkaramaz. Burada bunu görüyoruz. Madem dinlemedin, seni düşmanlarının eline teslim edeceğim diyor Tanrı. Bu aynı bizim için de geçerli bakın. Yüreğimizi putlara teslim edersek Tanrı karışmıyor, müdahale etmiyor. Seni o zorlukların eline teslim edeceğim diyor Tanrı. Ve Yahuda kralı İsrail önünde bozguna uğradı. Neden? Çünkü putlar girdi, Rab gitti. Terk etti orayı. Rabbi bıraktıkları için Rab onları bıraktı. Onun için Rab'be tutunalım ve onu bırakmayalım. Burada putları getirdi diyor ama bizim hayatımızda da bizim bağlandığımız, kurtulamadığımız putlar olabilir. İşte bunlardan bahsediyoruz bugünkü yüzyıla baktığımızda. Onun için yüreğimizdeki bizi esir alan putları atın. Yoksa aynı böyle olursunuz. Yahudalar evlerine kaçtı ve kral da o da kaçtı. Tabii yanında savaşacak kimse kalmadı kralın. Hadi şimdi danışmanlar kurtarsın kralı bakalım. Hadi diyelim konuştular bizim yüzümüzden oldu dese danışmanları, ee diyecek danışmanlar, sen kralsın, sen emir verdin, senin yüzünden de başımız yandı demezler mi? Derler. Kim aklı verdi onlara? Danışmanları verdi. Ne zaman düşen, her zaman düşen suçlu olur. Biliriz bunu. Onun yüzünden kendi hayatımızı Rabbin ellerine bırakalım. Danışmanımız Rabbin kendisi olsun. Kutsal kitaba bakalım. İşte burada, işte biz burada bunları okuyoruz ki Tanrı hiçbir zaman bizleri zor durumda bırakmaz. Ona güvenirsek. İsa Mesih'e güvenirsek, o bizim danışmanımız olursa ona güvenelim ve onun yollarında gidelim ve ilerleyelim. O zaman şeytan asla kazanamaz. Her zaman ilk başvuracağımız adres neresi olmalıdır? Rabbin kendisi ve ilk elimizi açacağımız yer Rabbin kendisi olmalıdır.
Tabi İsrail kralı onu öldürmedi. on beş yıl daha yaşadı değil mi? Yaşattı onu. İnsaflı davrandı aslında. Sadece hazinelerini aldı, yağmaladı ve götürdü hepsini. on beş yıl boyunca. Ve sonra ne okuyoruz? Amasya'ya bir düzen kuruluyor. Ve Amatsya bu arada hiç tövbe etmek için de bir isteği olmadı. Ne Rabbi arıyor ne de yenilgiye uğradığını kabul ediyor. Bu yaptıklarından sonra pişmanlık da yok. Tamam, hata yapabiliriz. Tanrı bunu biliyor zaten bizlerin de hata yaptığını ama ona yaklaşmamızı, tövbe etmemizi istiyor Tanrı. Rab bana yol göster demedi aslında. Çağırabilirdi. Bizler de böyle durumda kaldığımızda Rabbi çağıralım ve onun sözüne bakalım. Öğrenelim, mutlaka bir çıkar yol sağlar Rab. Ama istekli olmamız gerekiyor. Yüreğimizde istekli olmamız lazım. Bu imanlar için de geçerli aslında. Bizler, bizler de tehlikeli durumlara düşebiliriz. Rabbin ardında yürümekten vazgeçtiği andan başlayarak Yeruşalim'de Amasya'ya bir düzen kuruldu diyor bakın. Rab'den vazgeçtiği andan itibaren. Eğer Rab'be güvenseydi olmayacaktı. Düzen kurulmayacaktı. Canı bağışlandı ama bu bağışlanmayı bir kurtuluş fırsatı saymadı. Değil mi? Tanrı'nın önüne gitmedi, yine kendi kafasına göre davrandı. Hareket etti. Bu defa da ona ne oldu? Başka düzenler karşısına çıktı diyor. Putlara yönelmeye başlayınca Rab bunu bıraktı, red, reddetti diyor. Siz beni bıraktınız, ben de sizi bırakıyorum dedi Tanrı. Bu hepimiz için de geçerli aslında. Tanrımız centilmendir. Zorla yapmaz bir şey. Önemli olan Rabbin merhametinin kıymetini çok iyi bilmek ve sonunda krala ne oldu? Biliyorsunuz ne oldu krala sonunda? Öldürüldü. Canından da oldu. Kral ne hallere geldi? Danışmanlarına güvendi ve netice böyle oldu. Kral krallığını kaybetti. Servetini kaybetti. Niye? Çünkü ilahlara taptı ve Tanrı'ya tapınmaktan vazgeçti.
Kutsal kitabı kolumuzun altında almamız bize bir işe yaramaz. Kardeşler, okumamız ve önemli olan yüreğimizde kimin düşüncene yer verdiğimiz önemlidir. Bir işe yaramaz haç takmak ya da her gün oku. Tamam, okumak faydalıdır, iyidir ama istediğin kadar kutsal kitabı oku, dinle. Bir işe yarar ama uygulama olmadıktan sonra boş. Uygulamazsan çok kötü. Kimin heveslerini dinlersen onun hizmetkarı olursun. İsa Mesih Yahudi din adamlarına tartışırken ne dedi onlara? Çok ağır bir şey söyledi bakın İsa Mesih. Yani bilmem ama ben bir Yahudi'ye böyle bir din adamına böyle bir şey söyleyemem herhalde. Yani biraz tedirgin olurum. Din adamı sonuçta yani. Ama İsa söyledi. Neden? Bakın onlar da bir şey gördü İsa. Siz İbrahim'in çocukları değilsiniz dedi. Eğer İbrahim'in çocukları olsaydınız beni dinlerdiniz dedi. İbrahim başlangıçtan beri beni dinliyordu. Siz iblistensiniz dedi Yahudilere. Neden böyle dedi? Çok ağır bir şey bu. Bakın din adamına diyor bunu. Siz iblistensiniz. Çünkü iblisin hoşnut kaldığı şeyleri düşünüyorsunuz. Onunla yatıp onunla kalkıyorsunuz demek istedi. Burada ay, çok ağır. Çünkü Mesih yüreğimizi görüyor. Biliyor. Eğer İsa bir din adamına bunu söylüyorsa, yani bilmem bana ya da bizlere baktığı zaman ne düşünür acaba? Mesih sizin karşınıza geldiği zaman böyle demesini size söylerse üzülmez misiniz? Üzülürsünüz değil mi? Kahrolurum herhalde. O zaman böyle dememesi için kendimizi tartıp bakmamız lazım. Yüreğimizi arındırmamız lazım. Temizlememiz gerekiyor Tanrı'nın önünde. Değil mi? Ve böylelikle Amasya tarih sayfasından silindi. Bu yazılanlar bizlere ders oldu. Değil mi? Yuhanna yirmi otuz birde ne var ki yazılanlar, şunu, İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğunu iman ediniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Bakın kutsal kitapta yazılan her şey, her şey Mesih'e bağlanıyor aslında. Odak noktası o. Ona iman ederseniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye kutsal kitap yazılmıştır.
Çok önemli. Her şey, tüm kutsal yazılar Mesih'e odaklıdır. İsa Mesih'e odaklıdır. Onun için bunu da söylemek istiyorum özellikle misafirlerimize. Mesih'i, Mesih olmadan hiçbir şey yapamayız. Tanrı'nın oğlu Mesih olmadan, ona iman etmeden hiçbir şey yapamayız. Günahlarımızdan arınamayız zaten. Aslında hepimiz birer, hepimiz birer Amasya'yız. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz o krala benziyoruz bazen. Yüreğimizde belki putlar var. Ne kadar atabiliyoruz acaba? Onun için Rabbin yolunda gidenler olmak harikadır. Ve eğer putlar danışmanlarımıza, eğer danışmanlarımıza bakarsak o zaman felaket olur. Bu felaket her zaman kapıda durup bizi bekler. Bizler her zaman Rabbin isteklerine göre yaşamamız gerekir. Devam etmemiz gerekir. Bu hikayede en sonda, sonlara doğru geldiğimizde bizlerin çok daha önemli önem vermesi ve Tanrı'ya ne kadar çok daha ihtiyacımız var olduğunu bir kez daha görebiliyoruz burada. Tanrısız, yani Mesih İsa'sız hiçbir şey yapamayız. Tanrı'ya çok ihtiyacımız var. Yoksa şeytan her zaman bizleri gözler ve her fırsat bulursa hemen yakalar diyor. Niye o zaman ne iman kalıyor ne de başka bir şey. Sonunda felaket oluyor, ölüm oluyor. Onun tuzaklarını bilirsek o zaman korunuruz. Onun tuzaklarını kutsal kitapta çok örnekler var. Görebiliriz. Bizler, bizleri uyarıyor kutsal kitap. Okuyalım ve öğrenelim. Benim aslında bu hikayede çok, yani saatlerce anlatmama gerek yok. Anladınız sanıyorum. Diğer, evet, putlarla Rab birlikte işlemez. Hayatımızdaki putları atmamız önemli ve aynı zamanda bizim ruhsal danışmanımız Tanrı kendi olsun. Dua edelim, odamıza çekilelim ve dua edelim. Tanrı'ya verelim bütün ilk sorunlarımızı, ilk ona verelim. Dua edelim, ondan isteyelim. Şimdi dua edelim. Yüce Rab, sana teşekkür ediyoruz. Sana hamd ediyoruz. Sen harikasın. Rab, önceliğimiz, tüm hayatımız sensin. Bu hikayede görüyoruz. Yani sonu iyi başlıyor, kötü bitiyor ama Rab Mesih İsa, sen bizler için geldin. Bizleri böyle olduğunu biliyorsun. Zayıf olduğumuzu, yanlış kararlar aldığımızı biliyorsun. Onun için Rab, senin lütfun, senin harika sonsuz kanın aracılığıyla bizler yaşama kavuştuk. Kendi yaptığımız iyi işlerden dolayı değil. Onun için sana hamd ediyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Bizler için kendini feda ettiğin için. Çünkü biz bunu başaramazdık, başaramadık da. Onun için teşekkür ediyoruz sana. Övgülerimizi, şükranlarımızı sana sunuyoruz. Ve hayatımızda, yüreğimizde vazgeçemediğimiz putlar varsa bunları senin çarmıhına getirip bırakmak istiyoruz. Ve aynı zamanda senin sözünle beslenmek istiyoruz, dua etmek istiyoruz ve kilisenden her zaman bir araya gelerek bir kardeşlik içerisinde bulunmak istiyoruz Rab. Bu bizi sağlamlaştırıyor, telem, temelleştiriyor ve güçlendiriyor Rab. Bunu biliyoruz. Hepimiz bunu biliyoruz. Ama daha çok uygulayabilelim diye senin adınla dua ediyoruz. İsa'nın adıyla amin.